Tekinim, evlatlar yediyse buraya da bir şeyler getirip hazırlayın.
Öyle yapacaktık Şahin'a. Ancak bir sorunumuz var.
Ne gibi?
Sucuk tırı kayıp reis.
Nasıl kayıp?
Vallahi tırın şoförü burada. Tırım çalındı, tırım çalındı diye ortalarda dolanıyor reis.
Mangal hazır mı Özcan kardeş?
Hazır da Seko. Ne oluyor bu nereden çıktı ben hiçbir şey anlamadım.
Sensiz boğazımdan geçmedi yeğen. Ben de aldım kamyonu geldim. Seko, söyle şu açlara kamyonu boşaltsınlar.
Hamdi Baba, bak bunlar kimsesiz Doğan'ın oradan geldiyse başımız belaya girer söyleyeyim.
Doğanın toprağın altına girdiği yerde bizim başımız hiçbir zaman belaya girmez.
Özcan kardeş, kimsesiz Doğan bize borçlu öldü. Hem de üç milyon İngiliz parası. Hakkımızı helal edebilmek için mecburen çaldık. Yoksa ona öbür tarafta bunun hesabını sorarlar değil mi Hamdi Baba?
Öbür tarafı karıştırma lan it. Kaçırma iştahımızı.
Ortam nasıldı Hamdi Baba?
Orada da Seko'ya söyledim. Eksikliğin çok belliydi yeğenim. Bütün kimsesizler burada. Bir benim yeğenim Özcan yok dedim.
Ya sağ ol Hamdi Baba. Sen bana yeğenim diyorsun ya, bu bütün dünyalara bedel.
Dünyalara bedel demişken Özcan kardeş. Ne yaptın? Şu resimlerin kopyalarını bulabildin mi?
Oo. Hepsini değiştirdim bile. Yavuz abi kırk yıl baksın bir tanesinin bile kopya olduğunu anlamaz.
Aferin yeğenim. Gerçeklerini ne yaptın?
Sat dedin ya Hamdi Baba.
Para nerede o zaman lan? Yeğenim,
İçeride Hamdi Baba.
getir şu paraları önümüze koy da iştahımız açılsın.
Özcan kardeş, tam olarak nereye koydun? Gidip bir koşu alıp geleyim.
İçeride merdivenin altında Seko, bavulun içinde.
Yeğenim, Seko gelene kadar bekleyemeyeceğim. Bavul ne kadar büyüksen onu bana söyle.
Yani şu kadar işte Hamdi Baba. Hepsini iki milyon dolara sattım.
Doğru söyle lan it. Amcandan çaldın değil mi?
Aşk olsun Hamdi Baba. Ben asla öyle bir şey yapmadım. Sadece kendime bir saat aldım. Ne zamandır beğendiğim bir saatte. Parama kıyamıyordum, senin parana kıydım. Komisyon olarak yani.
İyi yapmışsın yeğenim. Kaç paraymış bu saat?
altı yüz bin euro.
Gebertirim lan seni.
Şaka yaptım Hamdi Baba. Sadece yirmi bin euro.
Çıkar saati yeğenim. Ahir zaman herkes hırsız olmuş. Soyarlar seni. Ben bile engel olamam. Düğününde ben sana takarım. Hadi yeğenim sen git amcana bir ayran daha getir.
Hamdi baba ne yapıyorsun? Çocuk iki milyon getirdi. Bari saati bırakaydın. Böyle paylaşmadan devam edersek vallahi hırsızlığın bereketi kaçacak.
Sen Bu bavulda iki milyon olduğunu nereden biliyorsun?
Aşk olsun Hamdi Baba. Sayende elimin bir ayarı var. Hassas kuyumcu tartısı gibi anlıyor vallahi.
Bana bak. Bu Özcan Subaşı iki milyonu kuzu gibi bana getirdiğine göre kesin o da bizden çalıyor. Git içeriye iyice bir bak. Orada yoksa arabasındadır.
Bize bu şerefsizliği yapmamıştır bence Hamdi Baba.
Yorum yapma lan it. Ben hırsızı gözlerinden tanırım.
Yazıklar olsun ya. Ne günlere kaldık. Bu hayatta kimseye güvenemeyecek miyiz biz Hamdi Baba?
Felsefe yapma lan.